Ya en sevdiğim arkadaşım bu ya.
Kayıt açık kalıyor. Oha, iyi taktik ha.
And I've been chilling, watching the ocean with you, baby.
Günaydın. Evet, bugün ne yapıyoruz? Yine okul vlogu. Saat şu anda 7:34. Tam 8.30'da servisim gelecek. O yüzden şu an giyinmem gerekiyor. Daha yeni uyandım. Ah canım, ring light'ım burada. Ama öpücük kondurmadan uyanamıyorum. Şimdi öncelikle ne giysem diye düşünüyorum. Ama diyorum ki ne olacak, yine aynısını giyeyim. O yüzden ben yok şu an ya. Of. Gri sivitim vardı o. Onun altına pantolon, onun üstüne de bir hırkam vardı, onu giyecektim. İkinci sepetime baktım, yok. Ha. Oğlum sivitim kayboldu, ben bu gözümün önündeymiş, ben görmüyorum. Sabah olunca böyle. Bitle birlikte şort. <laughs> Böyle giyeceğim. Bir kere de şaka yapmayın arkadaşlar lütfen. Kendimi aynada görüyorum ve kendimi aynada görürken siz de kendinizi görüyorsunuz şu an. Mısra ne yapıyorsun oğlum?
Arkadaşlar benim biliyorsunuz daha adını söyleyemediğim bir influencerlık olayım vardı. Biz onu kapattık, o dava çoktan kapattı çünkü açıkla kanka.
Para yetmemiş influencer ol. Ama
Kanka şu an kamera beni hiç görmüyor bu arada.
<laughs>
Kamera ne tarafta?
Let's go.
Üç kere saçımı kestirdim, hala buradaki morluklar var. Çıkmak ister misin?
Bu adam güvenilir. Bu adam sevdiğim insan.
Kanka senin flashback yapayım mı şeyini? Eski halini, yeni halini.
Ya gerek yok. Hiç gerek yok.
Yapmıyorum ben.
Hiç gerek yok.
<laughs> Okey, sadece saçlarını gözüküyor.
Yok canım,
Abi bir dakika, bir dakika, kendi gözüküyor. Şu an hatırladım.
kendi gözüküyor.
Vlogu şu an hatırladım.
Flashback'e gerek yok.
Güzeldi ama ya saçları.
Fena değil de yani.
Aynen.
Eski eskide kaldı biliyor musun?
Eski eskide kaldı. Şu an bunu koyabilir miyim peki?
Koy bunu ya.
Eskiden koydurmuyordun.
Eskiden koydum.
Ben takmam bu işi. Şerefsiz, takipçimi atınca.
İyi sen kanki.
İyi.
Kemal nasıl gidiyor ya? Bayağı ıslatmışsın kanki.
Ya bayağı.
Arkadaşlar işte böyle özel okulda olduğunuzda ve okula geliyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Tabii ki de.
Vlogun adı ne biliyor musun? Kolej vlog. Sıralar falan ayrı. Burada kaç metre olduğunu bilmiyorum ama işte. Oğlum bu ne?
Ne lan? Bu ne oğlum?
Bu ne?
Atarım ben sana.
Harika çıkmış. Muhteşem.
Merhabalar, merhaba. Kamera bizi görmüyor ya.
Kanka bu harbi nereye bakacağım?
Ben lan açık kalmış kamera. Hey.
Hey!
Hey, kamera açık kalmış, ben diyorum kapatmaya çalışıyorum ya.
Hey! Hey!
Videoda ya. Öyle ya. Ya en sevdiğim arkadaşım bu ya. Evet, cidden ya.
Merhaba. Merhaba canım, merhaba.
Merhaba. Evet, Mısra'nın Instagram'ını takip etmek istiyorsanız şurada çıkan, üstünde çıkan Instagram adresini takip edebilirsiniz.
Gel.
Çok güzel fotoğraflar, efsane storyler atıyor.
Arkadaşlar Instagram'ı açtım ama ne bir gönderi ne de bir hikaye var yani.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ya ben bu kamerayı hiçbir şekilde anlayamıyorum ya.
Bak ters görüyorsun ama buraya bakacağım, buraya göre, merceğe göre bakacaksın. Şu an ters görüyorsun mesela kendini.
He. Niye ben bunu düzeltmek istiyorum? Ben böyle sevmiyorum.
Ters çevirince öyle oluyor.
Berat gel. Berat el salla.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
Ya çok tatlısınız.
Görünmüyor mu?
Gerçekten hiç ayrılmayın. Bunu oradan söylemek istedim.
Teşekkür ederim. İzliyor zaten kendini de. Sahnesi sahnesini izliyor.
Aa! Tamam o zaman ona selam söylüyorum.
<laughs> Adını biliyorum.
Adını biliyorum.
Adını unuttum.
<laughs> Çok özür dilerim. Bir dakika, adını biliyordum. Söyledi. Bir şey söyleyeyim.
Yanlış kişi söyledim.
Sürekli senden bahsediyor. Gerçekten çok seviyorum. Arka sıramda oturuyor, şurada oturuyor. Sürekli bahsediyor derslerde. Hep seni düşünüyor falan. Hiç dersi dinlemiyor bu arada. Hiç dersi dinlemiyor. Uyar yani ona, değil mi? Biraz dersi dinlesin.
Kızdan da Elif.
Evet Elif biliyordum. Da dilimin ucundan çıkaramadım. Buradan çok selamlar olsun.
Çıkaramadım.
Öpüyorum. Görüşürüz.
Öpme lan. Onu sadece ben öpebiliyorum.
Sana.
Tamam mı?
Kıskançlık zirvede arkadaşlar. Zirvede.
Arkadaşlar kanala abone olup
Ve şöyle bir şey var. Bugün kargomun son günüymüş.
Faizsiz kredi verdi.
Hani almam gerekiyormuş.
Biz de yararlanalım dedik, olmadı. Son gün şu bu derken aldık. Bir duydum abi.
Yarın da işte iade edilecekmiş.
Esnaf sanat sefaletininde Audi'ler, BMW'ler, Range Rover'lar, Volkswagen'ler.
Fakat bunu bana söylemediler. Ve yazmıyordu. Ben şeyde öğrendim. Evet, eve geldim şimdi, çok uzun uğraşlardan sonra kargomu alabildim. Evet, bunu da açacağım. Çok hafif geldi bana ama bilmiyorum. İnşallah içinden güzel bir şeyler çıkar. İçinden pil çıkmaz diye kendime pil de aldım. İnşallah içinden pil çıkmaz da bu piller bir işe yarar. Evet, beklediğiniz kargoyu şimdi açacağım. O kadar uğraştım bu kargoyla. Bakalım ne bok gönderdiler. Of, öyle ayaklarım ağrıyor ki fazla yürüdüm. O kargoda değilmiş, diğer kargoyu getirmişler falan. Bugün son günüymüş. Daha bugün aldım. Bakalım. Fotokopi kağıdı gibi bir kutu getirmişler. Böyle kutu mu olur ama? Bu ne? Bak, open yazmış. Tamam, açıyorum. Da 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 dın. Oho, bir dakika. Çok güzel bir şey. Bak burada mikrofon yerleri var. Ha, o kameraya takılan, bu da kendine takılan yerler. Kendimize takıyoruz. Güzel takıyoruz ama. Aa bak, kulaklık da göndermişler lan. Bu kulaklık yeri de var. Tamam. Burada kameraya takılan bir adaptör var. Burada onların takılması için bazı şeyler var. Burada bir tane onları tutması için bir şey var. Burada bir tane daha aparat.
Dönüştürücü.
Dönüştürücü. Yok, dönüştürücü değil. Bir tanesi telefon için, bir tanesi de kamera için diye koymuşlar herhalde diye düşünüyorum. Çünkü öyle gösteriyordu. Burada da kameranın üstüne takılan o şey var.
Çakma iPhone kulaklığı.
Burada aa bak <laughs> güzel mikrofon. Burada da bir tane mikrofon var. Bayağı kutunun içi dolgunmuş. Ama insan bir altında yok bir şey. Ama insan bir pil getirdi ya. Ben gittim, getirmeyeceklerini umduğum için gittim kendi pil aldım. Mesela bu piller yetecek.
Tamam güzel, evet, yaka mikrofon falan hepsini aldım. Kablosuz hepsi. Burada iki tane de mikrofon vermişler, yaka mikrofonu. Burada o kameraya takılan fiş, bir tane de çakma iPhone kulaklığı vermişler. Burada da onun fotokopi kağıdı gibi yapılan bir tane kutusu var. Boş bir kutu. Hadi eyvallah, bunların hepsini geçtim. Çan Çin Çon abimiz yine döktürmüş buraya abicim. Burada bunun resimlerini vermişler. Evet, bu kameraya falan takılıyor. Evet, takılıyor falan. Sen burada ne anlatmak istemişsin? Hani burada özellikleri var. En önemli yerlerini Çan Çin Çoncu yazmışsın. Baksana. He bak, güzel mesajları iletmişler. Bak bak. Bak. Hint yazısı gibi. Bu ne lan? <laughs> Ben ne yapayım 66 milimetreye 92 milimetre olacağını. Ne yapayım lan? Şşş. 62 metre. Ne yapıyor? Bir şey yapmıyor. Bu ne lan? Allah Allah. Kullanım kılavuzunu biraz güzel yapın. Çan Çin Çon abimiz Türkiye'ye gönderiyorsunuz. Bu ne lan? Neyse, birazcık onlara, Çan Çin Çon abilerimize birazcık kızmış olabilirim ama güzel şeyler yapıyorlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video isterseniz mikrofon elindeydi. Daha fazla böyle video isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.